Ve insanlığın öldüğü, öldürüldüğü noktaya Filistin'e de bakacağız. Ee, tabii gönül böyle bir günde bayrama yakışır güzel haberler vermek istiyor ama Gazze bayrama da ağır bombardıman altında girdi ne yazık ki. Yine kadınlar, yine çocuklar, yine bebekler öldü. Şehit sayısı yüze yaklaştı. beş yüzden fazla da yaralı var. Dahası Müslümanlara yönelik zulüm Gazze'yi de aştı. Radikal Yahudiler İsrail işgali altındaki kentlerde camilere, dükkanlara saldırdı. İsrail polisi ise evleri bastı.
İsrail yönetimi Ramazan bayram demeden Müslümanlara saldırıyor. Gazze, İsrail ordusunun saldırıları nedeniyle bayrama kanlı girdi, düzenlenen bombardımanda çok sayıda Filistinli hayatını kaybetti. İnsanlık suçu işleyen İsrail gece boyunca Gazze'nin merkeziyle Refah ve Beyt Lahya'ya bomba yağdırdı. Çok sayıda sivilin yaşadığı on dört katlı Eşşuruk binası İsrail uçakları tarafından vuruldu. Koca bina saniyeler içinde yerle bir oldu. Yaşanan katliamı dünyaya duyuran haberciler de saldırılar sırasında zor anlar yaşadı. T R T Arabi haber ekibi yakınlarındaki bir binaya bomba isabet edince ölümün kıyısından döndü. Hamas'ın saldırılara yanıtı roketlerle oldu. İsrail Hava Savunma Sistemi Demir Kubbe bir kez daha delindi. Çok sayıda roket İsrail kontrolündeki bölgelere düştü. İsrail'in yarattığı terör Gazze bombardımanıyla sınırlı değildi. Yahudi yerleşimcilerin hedefinde de Filistinliler vardı. Lid, Batyam ve Tiberya kentlerinde yaşayan Filistinlilerin dükkanlarına saldırı düzenlendi. Fanatik Yahudiler Lid kentinde camilere saldırdı. Olayların büyümesi üzerine kentte sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Bu görüntü de Batyam'da kaydedildi. Bir İsrailliyi Filistinli zanneden fanatik Yahudiler onu linç etmek istedi. Dakikalarca dayak yiyen adam hastanelik oldu.
בבת ים. מדוע לקח לכם כל כך הרבה זמן להגיע?
İsrail polisi Filistinlilerin evlerine baskın düzenliyor. Hayfa'da bir eve zorla giren polisler evdeki anne babayı çocuklarının gözleri önünde öldüresiye dövdü. İsrail Cumhurbaşkanı Reuven Rivlin yaşanan şiddet olaylarının iç savaşa dönebileceği uyarısı yaptı. Başbakan Benjamin Netanyahu ise tüm çağrılara kulaklarını tıkadı ve Gazze şeridine askeri yığınağın arttırılması talimatını verdi.